Böyle bir turnuvanın düzenlenmesi için emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Centilmence bir müsabakaların bitmesini temenni ediyorum. Başarılar diliyorum, saygılar sunuyorum.
A üç Büyükşehir.
İnönü Üniversitesi.
İnönü Üniversitesi.
D iki Denizli iki. Emniyet.
C iki. Milli Eğitim Müdürlüğü.
D bir. Devlet Demiryolları.
Bursa üç. Gençlik Spor Müdürlüğü.
A bir. Vergi Dairesi Başkanlığı. Vergi Dairesi.
Vergi Dairesi.
A grubu Vergi Dairesi, S G K, İnönü Üniversitesi Büyükşehir Belediye. B grubu D S İ, İl Sağlık İl Müdürlüğü, Gençlik Spor İl Müdürlüğü. C grubu Battalgazi, Milli Eğitim, İşkur. D grubu Devlet Demiryolları, Emniyet, Telekom. Şimdi futbol kura çekimimize giriyoruz.
B bir Bursa. Oraya geldim. Karayolları.
A dört. İnönü Üniversitesi.
Ceyhan iki. TÜFAD.
TÜFAD.
Ceyhan bir. Cezaevi İnfaz Koruma.
B dört. Vergi Dairesi Başkanlığı.
D bir Diyarbakır bir. Devlet Demiryolları.
A üç. Baro. Denizli beş. Gençlik Spor İl Müdürlüğü.